Mutlu akşamlar. Saatler tam olarak yirmiyi gösteriyor. Şans topu çekilişimizi canlı yayında gerçekleştirmek üzere Şans Merkezi'nde Mutlu Ulusoy ben yerimizi aldık. Sizler de yayına hoş geldiniz efendim. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Öncelikle kendilerini size takdim etmek istiyorum. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci. Efendim hoş geldiniz sizler de. Evet, bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Makinelerimizde toplarımız şu anda tüplerdeki yerini aldı. Öncesinde, yayınımız öncesinde Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından toplarımız kontrol edildi, tartıldı. Sonrasında da tüplere yerleştirildi. Evet, şans topunda bu akşamki büyük ikramiyemiz bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L olacak. İki makinamızdan gerçekleştireceğiz çekilişlerimizi. otuz dört topumuz bu makinede var, on dört topumuz bu makinede var. altı şanslı rakamı, altı şanslı numarayı çekeceğiz. beşi bu makineden, biri bu makineden. bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L için tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekilişimiz başlasın. otuz dört topumuz kürenin içinde yerini aldı. Bu makinemizden beş şanslı numarayı çekeceğiz. Ve çekilişimiz başladı. Makinemiz toplarını karıştırıyor. Bakalım şans topunda bu akşamın ilk şanslı numarası otuz dört top arasından hangi numara efendim? on üç. Bu akşam şans topunda bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L için ilk şanslı numaramız on üç oldu. Makinemiz yeniden toplarını karıştırıyor. Acaba şans topunda bu akşamın ikinci şanslı numarası kaç?
beş. İkinci şanslı numaramız da beş oldu. Makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. Üçüncü şanslı numara için bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L şans topunda bu akşamın büyük ikramiyesi. Çekilişimizi canlı yayında gerçekleştiriyoruz. on sekiz. Bu akşam üçüncü şanslı numaramız oldu. otuz dört top arasından. Makinemiz toplarını karıştırmaya devam ediyor. Ekranın sağ tarafında çektiğimiz şanslı numaraların takibini sizler de bizimle birlikte sürdürebilirsiniz. yirmi bir. yirmi bir şans topunda bu akşam dördüncü şanslı numaramız oldu. Ve bu makinemizden gerçekleştirdiğimiz çekiliş, çekilişimizde şans topunda bu akşamki son şanslı numaramızda sıra on dokuz. Evet, on dokuz. Beşinci şanslı numaramız oldu bu makinemizden çektiğimiz. Şimdi sıra diğer makinemizde. Diğer makinemizde on dört topumuz var. Şimdi toplarımız kürenin içinde yerini alacak. Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından yayınımız öncesinde kontrol edilen ve tartılan toplarımız artık kürenin içinde. Son şanslı numarayı öğreneceğiz. Ve makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Şans topunda bu akşamın büyük ikramiyesi bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L için. Acaba son şanslı numaramız hangi numara? bir. Evet, on dört topumuzun arasından şans topunda bu akşamın son şanslı numarası altıncı numarada bir oldu. Hemen şanslı numaraları sizlere tekrar aktaralım. beş, on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi bir ve bir. Evet, bu akşam şans topunda büyük ikramiye bir milyon dokuz yüz elli bin yetmiş yedi T L idi. Bugün heyecanımız çok yüksek. on beş otuz ve on yedi otuzda Milli Piyango heyecanını yaşadık. Şimdi şans topu heyecanını yaşadık. Ama bizi takip etmeyi sürdürebilirsiniz. Çünkü yirmi bir otuzda da çılgın sayısal loto heyecanıyla sizlerle birlikte olacağız. Bir hatırlatma daha yapalım. Stüdyoda canlı yayında bu heyecanı bizimle birlikte burada yaşama şansına sahipsiniz tabii ki. sisal sans nokta com'a girip E, seyirci olun bölümüne girip on sekiz yaşın üstündeyseniz eğer formu doldurduğunuz takdirde burada bizimle konuğumuz olarak bu heyecanı sizler de yaşayabilirsiniz. Mutlu Ulusoy ben. yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto ile yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.